Merhabalar, Lezzetli Lokmalar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere taze fasulye tarifi vereceğim. 1 kilo fasulye için ben 2 adet orta boy soğan dilimledim. Büyük dilimliyoruz ki fasulyenin içinde kaybolmasın diye. Aynı şekilde biberlerimizi de halledeceğiz. Bu taze fasulye için hakiki zeytinyağı kullanırsanız daha lezzetli olur. Aslında benim zeytinyağım vardı. Tabii biz fakirliğe alışkın olduğu için bünye yine sıvı yağ kullanmışım. Yarım su bardağı sıvı yağ. Soğanları ilave ediyoruz. Sonra biberleri doğruyoruz. Biberler de aynı şekilde büyük olacak. Uzunlamasını ikiye bölün. Sonra yanlamasına da aynı şekilde ikiye veyahut da üçe bölün. Biberinizin büyüklüğüne bağlı. Bu şekilde onları kavuruyoruz. Evet, biberler ve soğanlar bir kenarda hallolurken, kavrulurken ben fasulyemin birazını önceden kıymıştım. Uzunlamasını ikiye bölüyoruz. Sonra ortadan da aynı şekilde ikiye bölüyoruz. Soğuk suyla yıkıyoruz. Hiçbir şekilde sıcak suya temas ettirmiyoruz. Ben 4-5 adet sarımsak kullandım. Karabiber bir tatlı kaşığı, bir tatlı kaşığı kırmızı biber. Tuzun içinde atmıyoruz. Fasulyeden sonra atacağız. Önce bir fasulyemizi ilave edelim. Şimdi tuzumuzu da ilave ediyoruz. 1,5 su bardağı soğuk su koyuyoruz. Sıcak su koymuyoruz. 1 kilo fasulyeye 1,5 su bardağı soğuk su ilave ediyoruz. En kısık ateşte pişmesini sağlıyoruz. Ve fasulyemiz hazır. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.